Fuat Uğur. Kılıçdaroğlu CHP seçmenine kendi ismiyle şantaj yapıyor. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu son aylarda da yeni bir yöntem deniyor. Mankurtlaştırdığı seçmen tabanını her gün test ediyor. Onları her şeye alıştırıyor önce. Akıl almaz yalanlarına, iftiralarına, FETÖ'cüleri yeniden devlet memuru yapma, cezaevindeki FETÖ'cüleri masum insanlar, gazeteciler diyerek cezaevinden çıkarma vaadinden HDP ve PKK ile ilişkilere kadar her şeye. Gözlemliyorlar, bu ipini koparmışlık hali CHP'li seçmenler tarafından eleştiriliyor mu? Yok artık bu kadar da olmaz diyenler var mı? Kısaca yeterince kulak memesi kıvamına geldiler mi? Bundan sonraki aşamada başlıktaki şantajla ilgili. Çünkü onların kendisi de bir proje olan Kılıçdaroğlu'na yaptırmak istedikleri bir şey var. Ve bu konuda da çok ısrarcılar. Onlar kim söylemeye gerek yok, biliyorsunuz işte. ABD'de gazetecilik yapan ve Washington'da da siyasi kulislere de girebilen bir gazeteci tanıdığım geçen gün bana şunu söyledi. ABD'nin tek hedefi kendi istediği adayın Cumhurbaşkanı seçilmesi. Aslında bir sır değil, bu isimler yıllardır ABD'nin talebi. Hatırlayın, Kılıçdaroğlu da defalarca dillendirdi, Abdullah Gül dedi, Ali Babacan dedi, hatta gelgitli olsa da Ahmet Davutoğlu'na bile fitler. Ama baktı geri tepiyor, hemen çark etti. Kemal Kılıçdaroğlu işte bu direnci kırmak için kendi seçmen tabanına yönelik bir psikolojik harekat yürütmekte. ABD'deki gazeteci dostum CIA'in, Pentagon'un ve dolayısıyla da FETÖ'nün Mansur Yavaş'la Ekrem İmamoğlu'na artık sıcak bakmadığını söyledi. İmamoğlu'ndan tamamen ümit kesilmiş. Beceriksizliği ve antipatikliği nedeniyle istemiyorlar. CHP'li seçmenin benim bir vücudum var, tatil yapmak benim de hakkım, arada sırada 10 saat uyuyasım geliyor diye yayvan yayvan konuşan, karısıyla tenis oynamak için Haliç'in ortasına tenis kortu yaptırıp sonra da çürümeye terk eden, Neron gibi İETT otobüslerinin yanmalarını izleyen, her gün yeni bir skandalla anılan bu başkanımsıdan da artık sıtkı sıyrılmış. CHP seçmen tabanı bu yüzden çaresizce Ankara'da hiçbir yatırım yapmadan, tek çivi çakmadan 2,5 yıl geçiren ve hazırladığı projeleri aramakla meşgul olan Mansur Yavaş'a ümidini bağlamış durumda. Ekrem'i anladık da ABD Mansur'u neden istemiyor sorusunun yanıtı ilginç. Şimdi geçmişten tamamen sapıp siyaseten bende her yol var kıvamına gelse de Mansur'un derinliklerinde bir yerde kırıntı da olsa bir milli şuur kalıntısı bulunabileceği ihtimalinden kaygılılar. Üstelik ikisini de çok köylü buluyorlar. Geriye kalıyor Kılıçdaroğlu. Ama ona da CHP tabanının verdiği destek bile %30 civarında. Ama tüm bunlara rağmen Kemal Kılıçdaroğlu neredeyse bir yıldır ve son aylarda giderek artan bir sıklıkla 2023 seçimlerinde kendisinin Cumhurbaşkanı adayı olacağını açıklamaya başladı.
Zurnanın zırt dediği yer burası. Çünkü Erdoğan gitsin de ne olursa olsun, ister Türkiye bölünsün, ister darbe olsun deme noktasına getirilen mankurt seçmen tabanına şantaj yapıyor. Yani Kemal Kılıçdaroğlu isminin seçimlerde hiçbir şansının olmadığını bilen seçmen tabanına açık açık diyor ki, eğer benim dediğim ismi kabul etmez, benimsemez ve oy vermezseniz ben aday olurum ve kaybederim. Böylece bir 5 yıl daha Erdoğan bu ülkeyi yönetir. Peki kim olacak? Ne demiştik ve hangi isimleri vermiştik yukarıda? Abdullah Gül, Ali Babacan, son günlerde adı geçen Mehmet Şimşek. Erdoğan seçimi kaybedince AK Parti bölünecek, bu isimler partiye dönecekler, partide iktidar kavgası başlayacak vesaire vesaire. Türkiye'nin bölünmesine ve küresel güçlere altın tepside sunulmasına giden bir süreç planlanıyor, hesap bu. Kemal Kılıçdaroğlu bu ihanet zehrini şekerle kaplayarak yutturduğu seçmen tabanını yıllardır morfinliyor ve o günlere hazırlıyor. Bu yüzden de Türkiye'de demokrasi var, ihanetin dibini de bulurum, ülkeyi de yakarım, karşısından da bakarım anlayışında. Lakin unuttuğu, unuttukları bir şey var. Onu da önceki gün kendisine hatırlattılar, çok basit bir olay anladı mı sanmıyorum. Olay şöyle gelişti. Kendi deyimiyle en çok ihracat yapan ülke olan Çorum Devleti'nin sokaklarında dolaşırken anlaşılan kurgu ekibi hazırlık yapmamış olmalı ki bir bebek arabasının içindeki çocuğu sevmek istedi. Tam yanaşırken çocuğun annesi durumu anlayıp bağırdı, çocuğuma dokunma. Tekrar bağırdı, gelme diye. Niye uğradıklarını şaşırıp durakladılar. Kadın elinin tersiyle yürü yürü hadi yürü diye azarlamaya devam etti. Ne oldu? Hiçbir şey. Minik bebeğin annesinin aklına muhtemel ki o anda 15 Temmuz gecesi Kemal Kılıçdaroğlu'nun destek verdiği, bugün de hepsini işlerine iade edeceğim dediği FETÖ'cü teröristlerin nasıl kadın erkek, çoluk çocuk 252 vatandaşımızın canına kıydığı, binlercesini kurşunla yaraladığı, tanklarla ezdiği geldi. Ve yine Kemal Kılıçdaroğlu'nun o darbe girişimi gecesi sahip çıktığı FETÖ'cü teröristlerin katliamını televizyon karşısında çay keyfi yaparak seyretmesi. Bu anne CHP ve FETÖ'cü troller tarafından Ekşi Sözlük gibi iktidarın nedense göz yumduğu internet sitelerinde ve sosyal medyada terbiyesiz etiketiyle linç edildi, ağza alınmayacak küfürlerle hakaretlere uğradı. Son söz. Milletimizin bunların FETÖ'nün ve PKK'nın katlettiği şehitlerimizin kanına bulaşmış ellerine ülkemizi teslim etmeyeceği, akıllarından bir daha çıkmamak üzere beyinlerine mıh gibi çakacağı günler yakın. Fuat Uğur.
BÜLENT ORAKOĞLU. Asıl terbiyesiz ve rezil kimler acaba? Yıllardır köşe yazılarımızda millet iradesinden umudunu kesen, bu nedenle iç ve dış vesayet odaklarına PKK-HDP'ye selam çakarak iktidar olmaya çalışan siyasi partileri, özellikle de CHP'yi uyararak HDP-PKK ile içli dışlı olan gizli ittifak yapan partilerin Türk milletinden oy alamayacaklarını belirtmiştik. Kemal Kılıçdaroğlu bir gazeteye verdiği röportajda HDP ile hiç ittifak yapmadığı yalanını söyleyerek milleti kandırmaya çalışmıştı. Kılıçdaroğlu çeşitli temaslar için gittiği Çorum'da hayatının şokunu yaşadı ve bir şekilde yalanlarıyla yüzleşti. Sokaklarda dolaşıp bir nevi seçim çalışması yapan Kılıçdaroğlu bir aileye selam verdikten sonra bu ailenin küçük çocuğunu sevmek isteyince çocuğun anneannesi çocuğuma dokunma hadi yürü yürü diyerek CHP Genel Başkanı'na tepki gösterdi. Yaşanan bu olay sonrasında adı soyadı nerede olduğuna yönelik tüm bilgiler Halk TV'de açıklanarak aile hedef haline getirildi. Üstelik bu programa katılan İsmail Saymaz anneanneyi hedef alarak nefret ve kin kustu ve şu ifadelerle hakaret etti. Çok rahatsız oldum, utanç verici, rezil kadının teki, edepsiz, saygısız, daha fazlasını da söylemek istiyorum ama şimdilik bu kadarıyla bırakayım. Geçiyorum siyasetçiyi, yaşlıya hürmet, büyüğe hürmet, insanı insan yapacak bütün değerleri bir utanmaz kadın, bir rezil kadın alaşağı ediyor. Sayın Kılıçdaroğlu'na git buradan deyip çocuğuma dokunma diyor. Asıl senin o çocuğa dokunmaman lazım. Devlet o çocuğu senden almalı. Asıl bu devlet, devlet olsa o çocuğu senden alması lazım. Çünkü böyle bir rezil kadın o çocuğu gayri insani ne kadar değer varsa onunla yetiştirecek. Bu çocuğa bu rezil kadının, utanmaz kadının doğru bir şey öğretmesi mümkün değil. Bir kere bu kadına bakarak yaşlılara saygısızlık yapmayı öğrenir. Büyüklerine hakaret etmeyi öğrenir. Bu çocuğun bu kadından korunması lazım. Özlem Gürses de Saymaz'ın ifadelerine o çocuğu büyütmemeli cümlesiyle destek verdi. Demirtaş'la el sıkıştığı an gözümün önüne geldi. İsmail Saymaz'ın hakaret ettiği anneanne M.A., CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na neden tepki gösterdiğini ise şöyle anlattı. Kemal Kılıçdaroğlu'na tepki göstermemin nedeni HDP ile ittifak yapmasıdır. Kılıçdaroğlu Selahattin Demirtaş'ın tahliye edilmesini istiyordu. Bir anda onu karşımda görünce Demirtaş'la el sıkıştığı an gözümün önüne geldi ve çocuğuma dokunma hadi yürü yürü diye tepki gösterdim. İsmail Saymaz'ın MA'ya bu kadar tepki göstermesinin asıl nedeni başörtülü oluşumu. İsmail Saymaz, Halk TV'de MA'ya hakaret ederek adeta öfke patlaması yaşayıp nefret suçunu işlerken haddini çok aşmasında Kılıçdaroğlu'na yapılan saygısızlığı dile getirse de asıl nedeni anneannenin başörtülü oluşuydu sanırım.
İşte CHP'nin televizyonu ve tetikçileri bu. Kılıçdaroğlu'na çocuğunu sevdirmeyen aile Halk TV'de sürekli hedef gösteriliyor. Bu ailenin AK Partili olduğu yalanı pompalanıyor. Aile şimdiden yüzlerce tehdit almış durumda. Salı günü bu aile Özlem Gürses ve İsmail Saymaz hakkında suç duyurusunda bulunacak. Bu arada RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin yaptığı açıklamada bir anne hakkında televizyonda çocuğunun elinden alınmasına varacak kadar nezaket ve vicdan sınırlarını zorlayan ifadeler kullanıldı, hakaret edildi. Bir anneye, bir kadına yönelik hakaret ve sözlü psikolojik şiddet içerikli yayın nedeniyle program hakkında inceleme başlatılmıştır denildi. Milleti ezerek, hakaret ederek, hedef göstererek iktidar olunmaz, olunamaz. Hele PKK-HDP ilişkinizi gizleyerek biz HDP ile hiç ittifak yapmadık yalanlarınızı Türk milleti yutmaz, yutar diye düşünürseniz böyle rezil, rüsva olursunuz bizden söylemesi. BÜLENT ORAKOĞLU.